Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Sizlerle birlikte AYT Tarih 30'lu denememizin geldik 29. denememize. Artık son iki denememiz kaldı. Sizlerle birlikte denememizi satın almak isteyenler için açıklamalar kısmına linki ekleyeceğim. Oradan temin edebilirsiniz diyelim ve hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden 29. denememizin ilk sorusuyla başlayalım. Bakalım neyi sormuşuz. Yaklaştıralım. Tarihçiler mutlak bilgilere ulaşmak için diğer bilimlerden faydalanır. Tarihe yardımcı bilim dalları tarih araştırmalarını kolaylaştırarak doğru bilgiye ulaşması noktasında önemli katkılar sağlar. Tarihe yardımcı bilim dalları ile açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sormuşuz sorumuzu. Arkeoloji kazı bilimiydi, doğru mu? Doğru. Etnografya kültür bilimiydi, doğru mu? Doğrudur. Paleografya yazı bilimiydi, doğru. Epigrafya para bilimi değildir. Epigrafya neydi? Arkadaşlar kitabe bilimiydi. Para bilimi neydi hocam? Arkadaşlar bakıldığı zaman buna da ne diyoruz? Nümizmatik. Nümizmatik diyorduk para bilimine. Cevabımız değişik oldu. Antropoloji ise ırk bilimidir. Bu bilgimize doğru olacak. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki uygarlıklardan hangisinde ülke racalık denilen prensliklerce idare edilmiştir? Racalık biliyorsunuz ki Hint uygarlığında görülen bir kavramdı ve prensliklerce idare ediliyordu ülke racalık denilen arkadaşlar Hint uygarlığında bu bilgimizi de unutmayalım. Cevabımız B şıkkı oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Türklerin din ve inanışı ile ilgili yukarıdaki kavramların açıklamalarından hangileri doğrudur demiş. Bakıldığı zaman kurgan ölülerin gömüldüğü mezara verilen isimdir arkadaşlar. Bu bilgimiz doğrudur. Yu ölüleri gömmek için yapılan cenaze törenine yu adını veriyorduk. Ölen kişilerin öldürdüğü kişi sayısınca mezara dikilen taşa da balbal adını veriyorduk. Bu bilgimizde ne olacaktır? Doğru olmuş olacaktır. Cevabımız hepsi olmuş oldu sevgili gençler. Geldik bir diğer sorumuza. Artuklular döneminin önemli bilim insanıdır. Sibernetik biliminin kurucusudur. Kitabul Hiyel adlı eseri vardır. Özellikleri verilen Türk İslam bilim insanını sorduk sizlere. Bu bilim insanımız kimdir? El Cezeri'dir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oldu. Artuklar döneminde yaşadığını unutmuyoruz. Sibernetik biliminin kurucusu olduğunu unutmuyoruz. Kitabül Hiyel adlı eseri olduğunu da unutmuyoruz El Cezeri'nin. Geldik 5. sorumuza.
Ankara Savaşı'ndan sonra yaşanan Fetret Devri aşağıdaki tarih aralıklarından hangisini kapsamaktadır? Fetret Devri arkadaşlar 1402-1413 yılları arasını kapsayan 11 senelik bir dönemdir Fetret Devri. Ankara Savaşı'ndan sonra hatırlayınız Yıldırım Beyazıt ve Mustafa Çelebi savaş sırasında esir düşüyordu ve Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret Devri yaşıyordu. Yıldırım'ın 4 oğlu İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebi arasında taht mücadelesi olmuş ve Mehmet Çelebi kardeşlerini bertaraf ederek tahta geçmişti ve Mehmet Çelebi'ye devletin ikinci kurucusu unvanını da veriyorduk. Geldik 6. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Yavuz Sultan Selim döneminde yaşanan Çaldıran Savaşı'nın sebepleri arasında gösterilebilir demiş. Safevilerin Anadolu'daki Şahkulu isyanı desteklemesi var mı? Evet arkadaşlar, bu bilgimiz doğrudur. Çaldıran Savaşı'nın sebepleri arasında da gösteriliyor. Anadolu'daki Şahkulu isyanı desteklemesi. Cevabımız A şıkkı olacak. Burada diğer şıklarımız yok arkadaşlar. Osmanlı Devleti İstanbul Tersane Konferansı'nın toplandığı gün aşağıdakilerden hangisini ilan ederek konferans sürecini etkilemek istemiştir? Bu da çok önemsediğim bir soru. Arkadaşlar dikkatli olmanızda fayda vardır. Bakıldığı zaman kanunu esası arkadaşlar. Yani ya da diğer şıkkımıza şöyle bir şey koyabilirdik. Birinci meşrutiyet de diyebiliriz arkadaşlar. Birinci meşrutiyet sürecini arkadaşlar ilan ederek konferans sürecini etkilemek istiyor Osmanlı Devleti. Tanzimat Fermanı'nda ise bunları yazın bence bir kenara arkadaşlar, not alabilirsiniz. Mısır ve Boğazlar meselesindeki kararları etkilemek için ilan ettik. Islahat Fermanı Kırım Savaşı sonucunda imzalanan Paris Anlaşması kararlarını etkilemek için ilan ettik. Bunları bilelim. İkinci Meşrutiyet ise Reval görüşmeleri kararlarını etkilemek için olacaktır. Gülhane-i Hattı Hümayun Tanzimat Fermanı diğer adıdır. Senedi İttifak ise 2. Mahmut ile Ayanlar arasında imzalanmış bir sözleşmedir. 8'deyiz. Wilson Paris Barış Konferansı Sevr Anlaşması'nı vermişiz soruda. Yukarıdaki gelişmelerin kronolojik sıralaması hangisidir? Öncelikle Wilson ilkeleri, daha sonra Paris Barış Konferansı arkadaşlar, daha sonra ise Sevr Anlaşması olacaktır. En son Sevr 1920'de arkadaşlar, bunu da bilelim. Cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı olmuş oldu. Geldik 9. sorumuza.
Yukarıdaki cemiyetlerden hangileri milli varlığa düşman cemiyetleri içerisinde yer almaktadır? Reddi İlhak Cemiyeti yararlı bir cemiyet. Yararlı. Kilikyalar Cemiyeti yararlı bir cemiyet. Yararlı. Mavri Mira Cemiyeti ise zararlı. Zararlı bir cemiyettir. Düşman cemiyetleri içerisinde yer alır. O yüzden burada cevap yalnız 3 olmuş olacak. Geldik son sorumuza. Son sorumuza neyi sormuşuz? Bakalım. Bulgaristan'da bulunan Türk mezarlığının Bulgarlar tarafından tahrip edilmesi üzerine yaşanan olay aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Değerli arkadaşlar, sizlere bakıldığı zaman bu olaya biz ne diyorduk? Razgrad olayı adını veriyorduk. Vagonli ile genellikle karıştırıyor öğrenci. Vagonli olayı arkadaşlar, Türkiye'de yer alan bir Fransız şirketinde bir kişi çalışan Türkçe konuştuğu için, bakın saçma sapan yani Türkiye'de bir Fransız şirketi Türkçe konuşuyor ve buna karşı çıkıyor Fransızlar. Bu olay üzerine arkadaşlar yaşanan bir olaydır Vagonli olayı ve İstanbul Üniversitesi öğrencileri bayağı bir tepki gösteriyor bu olaya, Vagonli olayına. Razgrad olayı ise Bulgaristan'da bulunan Türk mezarlığının Bulgarlar tarafından tahrip edilmesi üzerine yine İstanbul Üniversitesi öğrencileri tepki gösteriyor ve bu sefer ne yapıyor? Bakın onlar ne yapıyor? Biz ne yapıyoruz? Biz de arkadaşlar Bulgarların mezarlarına ne koyuyoruz? Çiçek koyuyoruz. Bakın bu olay üzerine değişik bir olaydır. Önemli bir olaydır. Razgrad olayı. Onlar nasıl davranıyor, tahrip ediyor? Biz buna karşılık ne yapıyoruz? Çiçek koyuyoruz Bulgar mezarlığına. Evet sevgili gençler, sizlerle birlikte yine 10 sorumuzu çözmüş olduk. Aşağı yukarı arkadaşlar yaklaşık 300 soruya artık yaklaşıyoruz. 290 soru çözdük şu ana kadar. Birbirinden özel sorularla ne yaptık? Sizlerle olduk. İnşallah sizlere katkı sağlıyordur bu denemelerimiz. Denememizi satın almak için dediğim gibi açıklamalar kısmına link ekleyebilirsiniz. Link ekledik. Oradan satın alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.